Karmel haritasında oynuyoruz arkadaşlar. Çinlilerle oynuyoruz. Av hayvanlarından yiyecek toplayıp toplama olayını vergilendirip oradaki bonusları böyle birbirinin üstüne çakıştırıp güzel bir ekonomi kurup 3. çağda rakibe zırhlılarla, zırhlı atlarla ve zırhlı piyadelerle saldırıp ezmeyi planladığım bir taktik var. Onu yapacağım. Karşı tarafta Çinli. Hadi bakalım. Çinliye Çin'de nasıl olacak bu iş göreceğiz şimdi arkadaşlar. O da av taktiği falan yapacak herhalde. Şimdi tahmin ettiğimden daha farklı bir oyun çıkacak. Hadi bakalım görelim. Öncelikle şunları şuradaki oduna gönderiyorum, tamam mı?
住手，看不中。
前出边，不转动。
Şunu da şöyle etrafımı bir dolaştırıyorum. Yeni işçileri de basıp buradaki oduna gönderiyorum. Bunlar da nereye atarlar abi? Altın da burada, şey de burada. Tamam mı? Şöyle atabilirler.
挺好。
Şunları şöyle. Ama şunları hemen götürelim abi. Hop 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 hop. Gel. Gel gel. Tamam.
啊哈！
Yaklaştır abi şu koyunları şuraya. Şimdi gelen bonuslara göre bir şeyler yapacağız. Adam da Çinli olduğu için 5 tane daha oduna ihtiyacım var.
准备奏效。
Bence geldi.
命令，
Gel bakalım. Şunu şöyle yapacağız.
听门青菜鱼的，
Evi de köyü de şöyle kuralım mı? Ha böyle kuralım.
工作中，
Tamam. <coughs> Hayır, artık buraya.
起码 起 码我可了。
Biraz sonra da şey alacağız yani. Altına da adam alacağız.
你输，明白。
Biraz yiyecek toplasınlar. Altına da alacağım adam. Gel gel gel. Şurada bir tane koyun var, onu al.
记 得行进中，明白。
Bakalım Çinliye Çinli ilk defa oynuyorum.
机行中，准备 就绪，明白。
Olacak mı taktik? Şimdi çıkan artık altına gelsin.
命令记，行进中，
Şunları bırakalım ama.
准备就机行中。
Tamam gel.
明白。
Şöyle bir bakalım. Şunları tam şuraya bir yere istiyorum. Tamam, artık koyuna çıkıyorsunuz. 3 tane oldu madende. Tamam. Çok güzel koyduk bunları. Şu an her şey güzel gidiyor bence. Koyunları takip etmemiz lazım.
命令记，我开了。
记得，
Koyunları takip edip oyunu kazanmamız lazım.
记得。
Şuralarda geyikler var. Şurada geyik var. Dibimizde geyik var. Onları da alacağız. Dibimizdeki koyunu almamışız hala.
当年，
Neyse, onu dönüşte alacağız artık. Bununla bir açılalım bakalım şöyle.
一分钟，
Şimdi yalnız çağ da atlayacağız. Çağ atlama çok az kaldı.
明白。
Gel bakayım şuradan 3 tane alalım.
挺好。骑马机，
İmparatorluk Akademisi ile her yeri görüyor. Tamam.
快走动，
Şöyle gel abi, şöyle gel.
两分钟，骑着去，拿 坏去说着，慢慢的，骑马机。
Sen de şuradaki oduna geliyorsun. Tamam. Buradan 4 tane daha alıyorum.
住宿，俺会可 数量。
Tamam. Şu an güzel. Tamam. Şu an paso şeye. Paso iyice çıkacaklar.
很好。
Bunlar bunu yaptıktan sonra buraya oduna gelecekler. Şuraya bir tane yalnız şey yapmamız lazım. Oduncu yapmamız lazım.
明白，大哥走，走动。
Gel. Adam çatladı bile. Adamın neyle çatladığına bakayım mı hemen?
前 出边前进中，
Barbakan, inşallah Barbakan'la atlamıştır.
一分钟，
Yok, İmparatorluk Akademisi'yle. Adam da aynı taktiği yapıyor. Av taktiğini yapıyor. Tamam.
明白。
Şu an o zaman şeylerde
嗯，
biraz kapışacağız.
命令记得，
Sonra buraya gelirsin.
俺很高兴。
Direkt buraya göndersek daha iyiydi aslında da. Adam da av taktiği yapıyor.
是。按命令行事中。
Aynı taktikte gidecek. O zaman bizim mızraklı falan da göndermemiz lazım sağa sola. Tamam mı? Önce kendi bölgemizi bir toplayacağız. Bir de adamın bölgesinde biraz saldırı yapacağız. Okçu ve mızraklılarla.
有工作，
Evet, odunlar geldi.
是的，你好。
Şuraya bir atlı yapalım.
您需 要什么？
Hemen.
拿字就干活。
Gel abi, atlıyı yap. Sonra şöyle gelirsin. Onları da alacağım.
有工作。
是的，您好。
是的，您好。辞就去，干得漂亮，准备干活。
Öncüleri basmaya başlayacağız. Tamam.
您需要什么？
Bir tane kışla ve şey yapmak istiyorum.
需 要什么？
Okçu binası. Kışla.
他会更好的。好。
Sonra buraya gel.
Çift dülger baltasına çıkalım.
完美建造。
有工作。
Tamam. Şöyle.
有含金量。
Şu upgrade yapacağız.
有 工作。
Şeyi bekliyorum. Odunu bekliyorum.
Bir şey seçeceğim sana.
Oğlum şu an işim var sonra.
Çok yazık bebeğe bak.
Tamam.
Sonra
Tamam. Çok yazık bebek. Köpek saldırıyor gördüm.
Hayır, saldırmıyor.
Tamam.
Ayağı geliyor ve karga çocuğu.
Tamam. Sonra oğlum.
一休展开一
听好命令。两秒
天一休就响。
需要什么？
明白CQQ。命令来了。
Hadi bitiyor upgrade.
好的，又发几辆，马上退回。
Tamam. Okçu binası da yapacağız. Şuralara göndereceğim o şeyleri.
是，现在依旧。得嘞。
兄弟们，作业。
是的，正在攻击敌人，正在击片。
Tamam. Şurada da iki öncüm var.
一，
3 tane.
死就跳。
Bir dakika ya. Şunu da şey yapalım. T yapalım.
当然，他死了。快去！
Koyunları şuraya alıyorum. Orada kafa karıştırmasın. Bir tane okçu binasına ihtiyacım var demiştim.
是的，您好。
Şimdi şunları bir alalım.
命 令来了，
Bu ne? Geyik cesedi. Tamam. Şunları geyik cesedine verelim.
两破丢，
Önce geyikleri bitirsinler.
您需要什么？
Şu imparatorluk memurları.
有工作。
Tamam, sen şunu denetle.
是的。
有工作。
哪喜欢？集中注意点，动起来！
Şöyle gidelim bakalım.
今后财钱
Şöyle bir gitsin.
精辟继续。应变，CQQ。
Şuradan topluyordur diye tahmin ediyorum da.
指令。
Şöyle gidelim bence aynen. Oraya da bakacağız. Bırakamıyor ya. Bırak şunu şuraya. Burası doldu çünkü onun etrafı. Ve şimdi çağı da atlamamız lazım.
Şunu şuraya gönderelim. Abi geyikleri ellememiş. Geyikleri ellememiş. Hemen şunu yapalım.
是的，您好，他会更好的。马上去，您需要什么？俺辞就干活。
Köy yapacağız bir tane.
有工作，俺会看到他。在家准备。
1200 yiyecek gelince çarplarız. Tamam. Burada topluyormuş.
前移向前，受到攻击。
Tamam gel. Bir dakika, şimdi çağ atlayacağız. Çağ atlamamız lazım. Biz geç kaldık çağa şimdi.
听好，就去。
你需要什么？
会见到他。
命令来了，大坏的是的，正在移动。好，准备干活。
Şimdi hemen şöyle
好的，需要做什么？
orduyu burada toplayalım.
准备接受工作，我这 就去做。
Bundan bir tane daha istiyorum ya. Bundan bir tane daha istiyorum. Hemen odun toplanırsa bundan bir tane daha istiyorum. Hemen upgrade'lerimize bakalım.
大 家听好，该干活了。
150.
需要做些什么？
注意听。
该干活了。
Şu dakikadan sonra herkes şeye gelmesi lazım. Altına gelmesi lazım.
我们被射中了。
我们胜了。
听我命令，前进！
我发现了敌人，我这就去。当然。
我看到了敌人。
新指令马上下达，兄弟们，这就停止去。他们在向我们封箭，
附近发现有敌人。
投射物来袭！已准备，我遵从指令。
好的，该干活了，指令命令一发，我们去，动起来，要动心了。
我们遭遇了攻击。
前来领命，我这就去。
长矛兵，维特小朋友正在移动。
准备光动起来！
好的，需要做什么？
骑兵，保证完成指令。骑兵，
我要去。
需要做些什么？这就去做。
命令提前出发，弓箭手，标记你的目标，弓箭手，迈开步子，骑兵，以种复仇指令中。
Kontrol edemedik.
命令，提出一听命令。动起来，迅速战，弓箭手。
命令是尽在
Kontrol edemedik. Çok fazla işçimiz öldü.
我会。
士兵们跟我走，士兵，我这就去。弓箭手，
需要做些什么？
大家依您所愿。
İmparatorluk memurumuz öldü.
我应该会。
所有人和我一起前进。
Askeri binaları yapamadık. Kontrol edemedik ya.
该干活了。
士兵们跟上，勇敢的士兵。
需要射上谁？
需要做些什么？
Relikleri de alacak.
所有人听我命令，前进。
好的，需要做什么？
准备些小东西，需要做些什么？好的，大家动起来，要动心了。我很快就能建造好。
Relikleri de alacak.
该干活了。
该干活了。我会为您建造。
该干活了，
Hiç kontrol edemedik ya.
为您服务是我的荣幸。出发，兄弟们！
我的庙宇就绪。
一座建造别致的建筑。做好，马上就去。所有骑士当然可
前来领命，保证完成指令。
我该做什么？民兵行进中。
骑兵已准备准备，将进门，命令来了。有人开火，
骑士保持良好情绪。
O relikleri vermememiz gerekiyor arkadaşlar.
需要做些什么？我很快就能见到。
O iki reliği
骑士出发，兄弟们！
okçulara bak.
做好，我会带领你们。
Okçulara bak.
需要做些什么？
需要做些什么？
Şunu hala alamadık.
准备好，兄弟们，听我指令，前进。
你有何命令？
Abi şaka gibi ya.
一个新目标。该干活了。
开干活了，我快就能
有人正在射击。
你有
是时候前进了。准备些小工序。准备好武器，前进。
Relik gitti gene.
谁有人尊贵旅行之宅，毫无压力。有我骑兵，我们怎么准备？尊贵的骑士已就绪。
O relikler gitti.
上马！敌人在等着我们，我们走。
我该做什么？
Bu ne? Güneş parlakanı.
骑士当然可以。为您服务是我的荣幸。旅行之宅，毫无压力。勇往直前吧，兄弟们！
Güneş Barbakan'a arı kovanı yapacağız.
大家注意，动起来，又动心灵。
准备继续攻击。
Cengiz. İyi geceler.
İyi geceler oğlum, iyi geceler. Güneş Barbakan'ın altına çekiyor beni de. O Güneş Barbakan'ına güzellik yapacağız şimdi. Böyle bir güzellik yapalım o Güneş Barbakan'ına. Bizim de Güneş Barbakan'ına ihtiyacımız var. Hiçbir relik alamadık ama vura vura gireceğiz.
长老兵就是。
大家听好，没问题。
Gel şuraya.
马上就建造它。命令时间到。城市住这座，我会为您建造。
工程器就绪。火箭车就绪。兄弟们，现在服从命令。
自豪，我马上就去。
已做好准备，执行命令。火箭车等正在移动，迎接工程器。
建筑已完成，看着不错。
工程器准备结束。
以我
Bam bam bam. Bam bam bam.
您有何吩咐？尽在。
Şundan bir tane daha yanmayalım. Şuna geçelim.
大家注意，与您命令一波，我很快就能建造好。
该干活，尽在前往。
准备好射击目标。
İki tane de okçular değil mi?
工程器，火箭车就绪，尽 在 听从安排。
Arı kovanıyla şunlara bir vuralım.
工程器正在移动。工程器移动中。
马云那边已准备好扬鞭，听我指挥，前进，摧毁他们所有。
命令时间到，我会为您建造。我很快就能建造好。
你是准备
这样
已做好准备，执行命令。
Çok güzel. Tamam, devam ediyoruz böyle. Böyle devam ediyoruz. Şunları al ya. Şunu al aradan. Asker üretmeye devam etmemiz lazım.
好的。
命令时间该走了，大家。
Bıraktım. <coughs> Melkoala'yı kestik. Tamam, güzel güzel bir oyundu. Şimdi kanaldan yorum okuyalım. Kanalımıza nasıl yorumlar gelmiş? Eren D N D N M Eren Dinmaz, Eren Dönmez, Eren bilmiyorum, Eren soyadını anlayamadım. Başka şeyler de anlayamadım. Sorduğun soruyu da anlayamadım zaten. Map'in üstündeki yaptığın şeyi anlamadım, açıklayabilir misin demişsin. Neyi sorduğunu anlamadım. Hangi dakika saniyede yaptığımı yazarsan ne yaptığıma bakıp anlatabilirim abi. O yüzden senden o mesajı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.